Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Ay Kova burcunda ilerliyor. Bugün herhangi bir konuda, e, ilginizi çeken bir konuda bilgi edinmek isteyebilir, ufkunuzu genişletmek isteyebilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek ve iş çevrenizdeki olaylarla ilgili kavramları açık fikirlilikle değerlendirmek günün konuları arasında yer alabilir. E, bunun için çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz. E, kitap okuyabilir, internette e, gezinebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne bağımsız enerjiler veriyor. Sosyal faaliyetler, evrensel konular, e, grup organizasyon çalışmaları, gelecekle ilgili projeler bugün biraz daha ilgimizi çekebilir. Gün içerisinde Venüs-Neptün arasında olacak yüz elli derecelik açı e, hayalci ve e, toleranslı davranmamıza neden olabilir. Özellikle bayanlarla olan ilişkilere biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Akşam ve gece saatlerinde Ay-Merkür karşıt açısı etkinleşecek. E, bu durum iletişimle ilgili sorunlara ve engellere neden olabilir. Bilgisayar, internet, telefon ve benzeri konularda engeller, kısıtlamalar veya çeşitli arızalarla karşılaşabiliriz. Eğer iletişim kurmamızı gerektirecek önemli işlerimiz varsa veya seyahatle ilgili e, konular varsa daha dikkatli, temkinli olmamız gerekiyor. E, Güneş ve Ay yarın sabah dört kırk beşte Aslan ve Kova burcunda karşı karşıya gelecek ve dolunay fazında olacak. Yarın e, dolunayla ilgili gelişmelere daha detaylı anlatabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.